Merhaba. Dün akşam düşündüm de yaşım gereği biraz geçmiş ve gelecek kıyaslaması yapabilecek durumdayım. Şu halde bugünkü konum neler değişti? Bu toplumda neler değişti? Bugün bunu değerlendireceğim. Kuşkusuz bir toplumun değişiminden bahsedersek binlerce konuyu ele almak gerekiyor. Ben en belirgin belli başlı konular üzerinden bu değişimi sizlere sunmaya çalışacağım. 60'ların sonları, 70'lerin başları kültür hayatında oldukça etkili bir dönemdi. Bu dönemde Anadolu Rock denen bir etkinlik vardı ve olağanüstü yaratıcı müzikler ortaya çıkıyordu. Bugün bile zevkle dinlediğimiz parçalardı bunlar. Günümüz müziğini kıyaslarsak aynı lezzeti alamadığımızı söyleyebiliriz. Demek ki bir şey çok ama çok değişmiş. 70'li yıllarda birinin arabasının olması çok önemliydi. Herkes araba satın alamıyordu. Araba satın alacak paranız olsa bile önceden sıraya girmeniz gerekiyordu. 1-2 sene beklemeniz bile gerekebiliyordu. Bu nedenle araba sahibi olmak önemliydi. Şimdi araçlara ulaşmak oldukça sıradan. Herkesin rahatça araba alabildiği bir dönemi yaşıyoruz artık. Elbette araba modelleri de değişti. Geçmişin Anadolu'ları, Murat 124'leri kalmadı artık. Şimdi sokakları Volkswagen'lar, Ford'lar, Toyota'lar dolduruyor. Ve bu markalar da bir biçimde yerli diye bize kakalanıyor. Olsun. Araba var ya, şükür. Köye gittiğimizde çoğunlukla araç bulamazdık elbette o yıllarda. Bu yüzden traktör, kamyon sırtında şehre döndüğüm çok oldu. Şimdi en azından pırıl pırıl araçlarla, üstelik sigara içilmeyen otobüslerle şehre, köye ulaşabiliyorsunuz. Geçmişte bir de öyle bir şey vardı. Otobüslerde herkes dilediği gibi hareket ediyor, sigara içebiliyorlardı. Bu nedenle bu yolculuklar oldukça mide bulandırıcıydı aynı zamanda.
Başka neler değişti diyelim? 70'lerde televizyonlar yeni yeni piyasaya çıkıyordu. Kocaman siyah beyaz televizyonları kucaklayıp evinize zar zor taşıyordunuz. Kimi zaman iki kişi zor taşıyordu bu televizyonları. Şimdi ufacık bir plazma televizyonu koltuğunuzun altına sığdırıp bir yerden bir yere götürebiliyorsunuz. Hem hafif hem renkli artık. Bunun ötesinde uydu bağlantıları var. Geçmişin tek kanalı şimdi mazide kaldı. Tek kanal diyorum ama başarılı bir yayın anlayışı vardı. O zamanın TRT'si herkese yönelik yayın yapabiliyordu. Yani yetişkinler de o yayınları izleyebiliyordu, çocuklar da o yayınları izleyebiliyordu. Ve oldukça önemli klasik filmleri o yıllarda izleyebilmiştik. Pazar günleri kovboy filmi günüydü örneğin. Saat 10'da TRT 1'de, TRT televizyonunda mutlaka ama mutlaka bir kovboy filmi vardı. Bu yıllarca böyle devam etti. Pazar sabahlarını iple çekerdik. Çünkü o filmlerde öylesine dandik olmazdı. Kimi zaman ödüllü filmler gösterilirdi ki oldukça keyifle izlediğimiz filmlerdi. Peki günümüzde nasıl? Maalesef aynı keyifle izleyebileceğimiz filmleri bulmak mümkün değil artık. Pek çok kanal var. Eğer film izlemek istiyorsanız, maç seyretmek istiyorsanız artık özel kanallara gitmeniz gerekiyor. Normal anteninizle yayın alabileceğiniz kanallar değil. Bunlar için özel erişim gerekiyor. Bundan dolayı birçok ıvır zıvırın yer aldığı bir kalabalık var. Haberlerde o kadar keyifli geçmiyor maalesef. Başka neler değişti diyelim? Gecekondularda büyüdük biz. Şimdi şehirde apartmanlar yükseldi. Fakat gecekonduların keyfi yok bu binalarda. Kalabalık, soğuk, iç içe geçmiş semtler oluşuyor.
Keşke değişmedi diyesi geliyor insanın. Başka neler değişti diyenler olursa, radyo dinlerdik o yıllarda. Birkaç kanaldı gene radyomuz. Yanlış hatırlamıyorsam 3 kanal üzerinden TRT'nin yayını vardı. TRT radyolarında yine eğitici nitelikte pek çok program yapılıyordu. Ama radyonun en keyifli olduğu an kuşkusuz Arkası Yarın programları. Tiyatro sanatçılarının seslendirdiği bu programların tadı hala aranır durumda. Edebiyatçılar tanınıyordu. Kenar mahallelerde bile edebiyatçıların isimleri anılıyordu. Tiyatrolar, sinemalar yeni çıkmış bir romanı uyarlayıp sahneleyebiliyorlardı. Bugün bile bu filmler izlendiğinde toplumdan inanılmaz kesitler sunan başarılı çalışmalar olduğu izlenimini yaratıyor. Masa başında yazılmış şeyler değildi bunlar. İnsanların birebir tanık oldukları, duydukları gerçek öyküler niteliğindeydi. Bu nedenle yadırgamadan bu kitapları okuyabiliyor, bu filmleri izleyebiliyorduk. Günümüzde edebiyat masa başında. Masa başında yazılan romanlar, şiirler var. Dağı görmeden dağı anlatan, denizi görmeden denizi anlatan yazarlarımız, şairlerimiz var. Dolayısıyla çok da aynı tadı veremiyorlar. Nobel ödülü almış bir yazarımız var, Orhan Pamuk. Orhan Pamuk'un ismini Nobel ödülü almadan yıllar yıllar önce duymuş olmama rağmen onun masa başında kitap yazdığını bildiğim için oturup kitaplarını okuma zahmetine girmedim. Belki de ayıp ettim, büyük şey kaybettim ama biz başka bir tarza alıştık. Gerçek öyküleri anlatan, toplum içerisinde yaşayan ve toplumu yansıtan yazarları, şairleri özledik. Sırf bu yüzden Nobel ödülü almış olsa bile Orhan Pamuk'un kitabını elime alıp okumak istemedim. Kütüphanemde yok değil, kitapları var. Ama ne hikmetse elim uzanıp o kitabı okuyamıyorum.
Başka neler değişti? Size sobadan kalorifere geçtiğimiz dönemleri <laughs> anlatmayacağım. Elbette sobanın keyifli olduğu dönemlerdi bunlar ama bu değişimi çok yadırgamıyorum. Bu olması gereken bir şey. Ama insan değişti. Eskinin samimi, ateşli, yarı köylü insanı kalmadı. Şimdi kiminle selamlaşsam bana ne zarar verecek diye kaygı duyar durumdayım. Çünkü yanar döner, kişiliksiz bir yapı çıkmış ortaya. Toplumun tamamını suçlamak gibi bir niyetim yok elbette. Ama mümkün mertebe insanlardan uzak durmam gerektiğini anlatacak kadar çok şey yaşadık, çok olumsuzluklar gördük. Maalesef eski samimiyeti bulamamanın verdiği bir burukluk var. Umarım bu da aşılır. Şimdilik burada bırakalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.